Liseden beri ilişki istediğim herkese sevgili oldum. Evlenmek istediğim kişiyle de evlendim. Bu dünyanın en güzel, en akıllı, en vazgeçilmez kadını olduğum için olmadı. Çok basit birkaç şey vardı. Size bunları anlatmak istiyorum. Çünkü etrafımda bu basit şeyleri yapmayan kız arkadaşlarımı gördükçe çıldırıyorum. Bu kesinlikle bir taktik videosu değil. En basit kuralla başlıyorum. Eğer sizden hoşlanıyorsa bunu bilirsiniz. Eğer bilemiyorsanız, kafanızda soru işaretleri varsa hoşlanmıyordur. Bu kadar basit. Hoşlanıyor da belli edemiyor. Ay adım atamıyor. Yok öyle bir şey. Bir erkek istiyorsa alır. Erkekler her zaman zor ulaştığı şeylerden hoşlanır. Çaba sarf etmesi gereken şeylerden hoşlanır. Sadece kadınlardan asla bahsetmiyorum. İlişkilerden de bahsetmiyorum şu anda. Dediğim gibi bu bir taktik videosu değil. Ben size zor olanı oynayın demiyorum. Zor olun diyorum. Planlarınız olsun, meşguliyetleriniz olsun, arkadaşlarınız olsun, öncelikleriniz olsun, hayatınız olsun. Hiçbir zaman senin beni bir yere çağırmanı bekliyorum evde oturup enerjisini vermeyin. Burada kesinlikle ilk adımı ondan bekleyin. Her konuda sırf açılma anlamında demiyorum. Tam tersi istediğiniz kadar özgüvenli bir şekilde proaktif olabilirsiniz. Burada anlatmaya çalıştığım şey adım atmakla kovalamayı asla birbirine karıştırmamak. Eğer onunla paylaşacak bir şeyiniz varsa, ona bir şey söylemek istiyorsanız bunu yazın. Onu bir yere davet etmek istiyorsanız edin. İlk kuralımız neydi? Zor ulaşılıyor olmak. İkinci kuralımızsa en önemli kural bu. Çünkü bence kızlar en çok bunu yapamıyor. Ulaşıldığınızda, istediğiniz adımı aldığınızda, istediğiniz teklifi e, duyduğunuzda kolay, rahat, iyi vakit geçirilen biri olmak. Bunu hemen örneklendiriyorum. Diyelim ki size o gün hiç yazmadı ve gece üçte mesaj attı. Cevap vermiyorsunuz. Cevap vermek özellikle sitemkar, tripli, şikayet eden bir cevap vermek cevap vermek. Onun istediğini vermiş oluyorsunuz ve ondan istediğiniz şeyi asla görememeniz için resmen çaba sarf ediyorsunuz. Eğer hayal kırıklığına uğruyorsanız, eğer istediğiniz adımı tam olarak alamıyorsanız, gösterdiği özen sizi tatmin etmiyorsa cevap vermeyeceksiniz. İstediğiniz cevapları, istediğiniz adımları ondan alana kadar kesinlikle cevap vermeyeceksiniz. Çok basit. Cevap vermek cevap vermektir. Ona gece üçte cevap verdiğinizde erkek mantığında bu cevap almak oluyor. Sizin cevabınız istediğiniz kadar sitemkar, istediğiniz kadar tripli, istediğiniz kadar ona gününü gösterecek bir mesaj olsun. Konu hiç önemli değil. Ya da diyelim ki size yaptığı bir şeylere çok sinirlendiniz ama pasif agresif yaklaşıyorsunuz duruma ve çağırdığı buluşmaya da gittiniz ve diyorsunuz ki içinizden ben bu buluşmada ona bu tripleri atacağım ve onu sinirlendireceğim, üzeceğim vesaire. Yo. O buluşmaya gittiğinizde <laughs> istediğini elde etmiş oluyor. Mantık olarak o kadar düz bakmanız gerekiyor ki olaya. Çünkü komplike değiller bizim gibi. Ve siz o buluşmaya ona gününü göstermek için gittiğinizde tam tersi, söylediğim iki kuralın çok güzel bir örneği bu. Ulaşılması kolay ve vakit geçirilmesi zor birine dönüşüyorsunuz. Diyelim ki size hiçbir şey yazmıyor ve gidiyor story'nize saçma sapan bir şey yazıyor ya da emoji atıyor diye.
Dayanamadığım şeyler bunlar. Açmayacaksınız ya. Görmeyeceksiniz. Daha önemli işleriniz var. Ama bunu ben bir mindset olarak size empoze etmeye çalışıyorum şu anda. Bunun oyununu oynamayacaksınız. Bu bir taktik değil. Bu enerjide olacaksınız. Ben en iyisini hak ediyorum. Hayal ettiğim gibi bir ilişki hak ediyorum. Çok iyi değer görmeyi hak ediyorum. Hak ediyorsunuz çünkü. Başka kızların fotoğraflarını like'lama. Başkalarıyla görüşme. Haber alma. Bunları zaten geçiyorum. Onu seçenekleriniz arasından çıkaracaksınız. Bu kadar basit, kimse vazgeçilmez değildir. Hayatınızın aşkı olmak zorunda değil her tanıştığınız ve görüştüğünüz erkek. Her erkekte sevgili ya da koca materyali yok. Bunu kabul edin ve bırakın gitsinler. Kendine değer vermeyen, onların her hareketine okey olan kızlarla devam etsinler hayatlarına. Kendinize karşı da, ona karşı da, etrafınıza karşı da hiçbir zaman ona ihtiyacınız olduğu enerjisini yaymayacaksınız. Çünkü ihtiyacınız yok. Hayatınıza girecek kişi sizin hayatınıza bir bonus gibi düşünün. Ekstra güzellikler katacak, ekstra bir paylaşım alanı yaratacak, sizi besleyecek biri olmak zorunda. Size zorluk çıkartacak, size kendi değerinizi sorgulatacak, sizi soru işaretlerine bırakacak, huzursuz edecek biri olmayacak. Sizin ihtiyacınız olan onsuz yaşayamam enerjisi verdiğiniz biri de olmayacak. Böyle çekerseniz zaten asla mutlu olamazsınız o ilişkide. Bir de şuna çıldırıyorum. Bana bunu yaptı, şunu yaptı, beni aldattı. Başınıza gelen ilk olaydan siz sorumlu olmayabilirsiniz. Kesinlikle ben böyle bir şey söylemiyorum. İlki gerçekten tamamen karşınızdaki kişinin büyüyememiş olmasından, komplekslerinden, doyumsuzluklarından, abuk subuk bir sürü psikolojik sebebinden oluşabilir. Siz terapisti değilsiniz, bunu unutmayın. İlk olaydan siz sorumlu değilsiniz ama çekip gitmezseniz ikinciden veya gelecek sonsuz o döngüden siz sorumlusunuz. Bunu kabul edin. Kimseden değişmesini beklemeyin. Unutmayın ki siz de değişmiyorsunuz. Hiçbir erkeğe sensiz yaşayamam enerjisini vermeyin. Çaresiz olduğunuzu asla hissettirmeyin. Beni çıldırtmayın. <laughs> Ondan sonra bu erkekler niye böyle? Acaba kendi psikolojik problemlerini ve travmalarını bir kenara bırakırsak bir de böyle ilişkiler yaşayan erkekler birkaç sene sonra ne hale geliyor acaba egoları? Beklentilerinizi, isteklerinizi açık olarak söylemeniz ve belli etmeniz gerekiyor. Ama siz beklentileriniz karşılanmadığı halde, istediğiniz ilişki olmadığı halde sürekli o zaman geçirilmesi zor olan kız olup şikayet ederseniz ama ilişkide de kalmaya devam ederseniz o ilişki her zaman öyle kalacak. Çünkü karşınızdaki kişi diyecek ki bu kız beni her türlü kabul ediyor. Ne yapsam okey. Ve o kızlardan olacaksınız. İllüzyonlardan hoşlanmayın. İnsanların gerçekte kim olduğunu anlayarak hoşlanın. Aşk-ı Memnu izlemeyi bırakın. <laughs> Saçmalamayın.